Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bay Komik izleyeceğiz. Hadi baş başlayalım. Bay Komik'in ayakkabı şeklinde bir arabası vardı. Ve ve de yedikleri her zamankinden daha farklıdır arkadaşlar. Mesela örneğin muzlu süt yerine muzip süt içer. Hatta ve hatta kaşarlı tost yerine abuk subuklu tost yer. Bay Komik hiç yemeklerini bitirdiğinde leziz diye mırıldanmıştı. Ve biraz, biraz yolculuğa çıkmaya karar vermişti ayakkabı şeklindeki arabasıyla. Ve bir yol ayrımına gelmişti. Yol ayrımında şöyle yazıyordu. Orası, burası, şurası hayvanat bahçesi. Bay Komik seçeneklerde hayvanat bahçesini seçmişti arkadaşlar. Ve hayvanat bahçesine gittiğinde bekçiyle karşılaştı. Bekçi dedi ki bütün hayvanlar hasta. Bu yüzden hayvanat bahçesi kapatmak zorunda kaldık. Bay Komik ah yazık dedi. Sonra da aklına plan geldi. Bir plan geldi. Belki ben belki de ben onları eğlendirebilirim dedi. Bekçi de yemekten zarar gelmez dedi ve kapıyı açtı. Bay Komik'in önüne çıkan ilk şey bir film. Fildi arkadaşlar. File öyle komik suratlar yaptı ki fil üzgünlükten çok ama çok ama çok mutlu oldu. Zaten özellik komik suratlar yapmaktı arkadaşlar.
Sonra da bir zürafa karşısına çıktı. Sonra da bir aslan. Sonra da bir bozayı. Ve hepsini ayrı ayrı komik suratlar yaparak hepsini ayrı ayrı güldürdü. Arkadaşlar Bay Komik kendi hayvan bahçesinden çok ama çok alçak davrandığı için herkes mutlu olmuştu arkadaşlar. Hem bekçi de o hayvanlar dışında bekçi de mutlu olmuştu. Hatta ve hatta bak hay komik de alçak gönüllü davrandığı için sorun değil dedi. Arkadaşlar. Ve Bay Komik Bay Neşeli ile tanıştığından beri Bay Neşeli'ye çok ama çok komik fıkralar yapıyor. O arkadaşlar. Arkadaşlar ve Bay Komik bir sihirli lamba kitabı varmış. Bunu yeni öğrendim ben. Ama içindekilerini bilmiyorum. İsterseniz sizde varsa bak, sizde varsa ben belki gönderebilirsiniz. Ama maalesef biz kanaldayız ve çocuk bu kanallarında yorumlar kapalı. Neyse.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın ve zili açmayı unutmayın. Hoşçakalın.